Bir kez daha merhaba. AK Parti Çanakkale Milletvekili adayı Bülent Turan'la olacağımızı söylemiştim. Türkiye'nin seçimi programında bu kez birlikteyiz. Hoş geldiniz diyelim Sayın Turan'a öncelikle.
Hoş bulduk. Yanına diyorum ben de.
Bunu konuşalım.
Bakınız Çanakkale gezmişsinizdir mutlaka.
2'ye 2 değil mi? 4 milletvekili çıkartacak.
4 milletvekilimiz var.
Şu anda 2 AK Parti'den, 2 de MHP'den millet.
Şu an 2 AK Parti var. Şu an altını çiziyorum. Bunu artırmak istiyoruz. Çanakkale AK Parti oyunu artırmak istiyoruz.
Yani siz de orada 4 mü yapmak istiyorsunuz?
İnşallah 4 yapmak istiyoruz. 4 vekilimiz var. İkisi CHP'nin, ikisi AK Parti'nin. Biz artırmak istiyoruz oylarımız, vekil sayımızı. Çanakkale Türkiye'de marka değeri en yüksek şehirlerimizden bir tanesi. Anadolu'da birçok şehrimizin baktığınız zaman alın bir ana başlığını, başka başlığı yok. Ya tarım kentidir, ya turizm kentidir, ya tarih kentidir. Ama bizde 4 bölge var, 4 mevsim var. İlginç bir yer Çanakkale. Sahilimiz Türkiye'nin ikinci uzun sahili, deniz kenti. Tarihimiz hem Troya ile hem şehitliklerle bambaşka bir kültür. Turizmimiz hakeza öyle. Doğa ve tarım iç taraflarda bambaşka. Biga tarafında sanayimiz var biliyorsunuz.
Evet.
Aslında her başlık ayrı değerlendirilebilecek başlık.
Peki İstanbul Milletvekiliydiniz ki hala öylesiniz. Çünkü 7 Haziran'da görev süreniz dolmuş olacak ama şimdi Çanakkale'den aday gösterildiniz.
Evet. Evet.
Benimsedi mi sizi Çanakkale? Şu anda sokağın tepkisi nasıl?
Benimsediğimi ben biraz diyorum doğru bir yaklaşım bulmam şundan dolayı. Ben her yaz Çanakkale'deydim.
Zaten Çanakkale'liyim diyorsunuz. Evet.
Annem babam orada, amcam halam herkes orada. Pergel'in bir ayağı orada. Okumak için İstanbul'a geldik. İstanbul'a emanettik. O emaneti şimdi geri aldı Çanakkale'liler. Ben çok keyifle çalışıyorum. Köy köy dolaşıyoruz, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Ve gördüğümüz tablo çok bizi mutlu ediyor, onur ediyor. Hatta bu sevginin altında eziliyoruz tabiri caizse. Keşke layık olsak, keşke çok çalışsak diye düşünüyoruz. Ben Çanakkale'den hiç kopmadım. Ben Çanakkale'nin çocuğuyum. İlkokul orada okudum. Master'ımı Biga'da yaptım. Dolayısıyla ben Çan'dan da evliyim aynı şekilde. Ben Çanakkale'liyim. O yüzden İstanbul kültürünü de, tecrübesini de Çanakkale'ye taşıyacağız. Dün Kadir Topbaş Bey misafirimizi, bugün Taner Yıldız Bakanımız misafirimiz, yarın Bülent Arınç Bakanımız misafirimiz. Çanakkale'ye muazzam bir siyasi destek var. Biz Çanakkale'nin ayağa kalkması istiyoruz. Tarihte, turizmde, kültürde ciddi bir altyapısı var. Vizyon ihtiyacımız var. Bununla ilgili iş adamlarımızla beraber, STK'larımızla beraber çok sık bir araya geliyoruz. Çanakkale'nin hak ettiği yere ulaşması için çok gayret edeceğiz.
Peki.
Süremiz mi doldu?
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Daha yeni başlamıştık ama.
Aynen öyle. Siyasetçiler de konuşmayı çok sever biliyoruz ama şimdi ister istemez mitinglerin olduğunu söylemiştik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum. İyi bir seçim olsun.
Evet.
Milletimiz ne derse baş tacı. Hep beraber 7 Haziran bekleyeceğiz inşallah.
Evet, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bu seçim.